Herkese merhabalar. Egzotik Bahçem kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bugünkü videomuzda peperomia türlerinden ve çeşitlerinden, kısaca da bakımlarından ve üretimlerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi peperomia tür ve çeşitlerimiz var. Şöyle. Burada gördüğünüz Peperomia obtusifolia variegata. Buradaki de Peperomia obtusifolia türü olması gerekiyor. Bunun da Red Edge olarak geçiyor. Bu da aynı şekilde Obtusifolia variegata arkadaşlar. Bu Peperomia albovittata türü çeşidi de Piccolo Banda. Burada da Peperomia caperata Rosso arkadaşlar. Bu bir melez. Ancak tür olarak bildiğim kadarıyla Caperata türü diye adlandırılıyor. Çeşidi de Rosso olarak geçiyor bildiğim kadarıyla. Kısaca bakımlarından bahsetmek istiyorum. Genel olarak peperomyalara zümrüt dalgası, radyatör bitkisi gibi isimler veriliyor. Ayrıca bebek kauçuk ağacı da deniyor sanırım. Dediğim gibi bu şekilde isimleri var. Burada gördüğünüz bitkimize genelde dediğim gibi radyatör bitkisi deniyor. Bunun sebebi de sıcağı sevmesinden kaynaklanıyor ama tabi radyatör üstünde falan da yetişmiyor. Onu da söylemiş olayım. Hızlı büyüyen bir bitki, 30 santime kadar da boylanabiliyor. Ortalama nem istiyor. Zaten genelde peperomyalar ortalama nem istiyor. Geçirgen toprakta bakılması gerekiyor. Orta ışıktan parlak ışığa kadar bakılabiliyor. Yani orta ışıktan parlak ışığa kadar bu peperomia türüne bakabilirsiniz ki zaten genel peperomia bakımı da oluyor bu. Az bakım gerektiren bir türdür arkadaşlar bu. Üretimini de birkaç yapraklı gövdeyi kesip suda kökleyebilirsiniz. Arada suyunu da değiştirmeyi, yenilemeyi unutmayın. Burada da Peperomia caperata rosso var. Dediğim gibi bu melez. Boyu 20 santime kadar büyüyebiliyor. Yani 20 santime kadar boylanabiliyor ve ayrıca genişlemesine de 20 santime kadar genişleyebiliyor. Ayrıca yaprakları da 4-5 santime kadar büyüyebilmekte. İlkbahar ve yazın çiçek açıyor. Kokusuz çiçekleri var. Gördüğünüz gibi zaten çiçekleri de üzerinde var bizimkinin de. Net olarak şu şekilde belli oluyor arkadaşlar. Yeni bir çiçek daha veriyor. Bir çiçek daha açacak. İnşallah tohum da tutar. Tohumdan da üretimini belki yapabiliriz.
Sabah ve akşam güneşi alabilir Caperata. Çünkü seviyor sabah ve akşam güneşini. Sıcaklık isteği ise 13 ila 24 derece arası bu bitkimiz için gayet uygun bir sıcaklık. Hava akımını da sevmiyor. Ortalama nem istiyor. Dediğim gibi peperomyaların genel bakım şeyi zaten. Ve büyümesi de hızlı gerçekleşen bir bitki. Hatta bence şu türden daha da hızlı büyüyor arkadaşlar. Dediğim gibi peperomyaların genelde bakımı ve üretimi aynı, yapraklarından, çeliklerden üretebiliyorsunuz. Özellikle bu tür obtusifolia türleri çok kolay bir şekilde çelikten üretebiliyor. Sürekli kesip kesip diktiğiniz zaman üretiliyor. Biz bunları çelikle ürettik. Hepsi çelik arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar çelikle üretildi. Biz bunları öylesine sokmuştuk ama köklendiler. Dediğim gibi çelikten çok kolay tutuyorlar. Sadece bu çeşit gerçekten çok ağır büyüyor. Bu peperomia çeşitleri türlerine karşılık. Dediğim gibi o çok ağır büyüyor. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Soracağınız bir şeyler olursa eğer bana Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Egzotik Bahçem hesabıma yazabilirsiniz. Veya yorumlarda sorabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı cumalar, hayırlı Ramazanlar.